Hiç yataktan kalkasım yok ya. Hala kendimi çok yorgun hissediyorum.
Birazdan kalkmazsak geç kalacağız kızlar.
Ay tamam. Ben açılışı yapıyorum.
Meral, kalksana sen de, neden kalkmıyorsun?
Çok soğuk. Sıcacık yatağımı bırakmak istemiyorum.
Meral'cim yaz geldi artık yani boğazına kadar çekmişsin örtüyü. Hasta mı oldun yoksa?
Hayır Cemre, yurdu özlemeyeyim diye kötü anılarımı canlandırıyorum. Ay, kışları çok soğuk, yazları kavurucu sıcak. Ay 9'da kalorifer kapanır. Yazları hiçbir yerde klima olmaz. Ay benim bunları unutmamam lazım.
Meral'cim sen merak etme. Bu yurdu sen asla özlemezsin.
Özlerim diye çok korkuyorum biliyor musun? Fakirlik ruhuma işlemiş olabilir.
Alışveriş yaparken unutursun merak etme canısı.
Siz beni hiç özlemeyecek misiniz ya? Ya bugün benim son günüm. İnsan sürpriz bir şeyler hazırlar değil mi?
Su akmıyor.
Ya hayır ya. E nasıl yüzümüzü yıkayacağız şimdi? Hadi mutfaktan su alalım.
Yok Cemre, içme suyu alırken görürse çok kızar Neriman Hanım. Ay zaten çok içince de kızıyor.
Camiye gideceğiz o zaman kızlar. Ay gıcık oldum ya. Niye akmıyor sabah sabah?
Bu bir şey değil ki. Kader hatırlıyor musun? Eski yurtta sular hep donardı. Yüzümüzü günlerce yıkayamazdık.
Evet feciydi. Neyse hadi camiye.
Yok durun. Durun bir dur. Bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum.
Ben kapattım kızlar. Ya ufak bir canlandırma yapmak istedim de. Ya hangi şartlarda yaşadığımı asla unutmayacağım. Her gün buradan kurtulduğum için şükredeceğim. Neyse açtım şimdi yıkayın yüzünüzü.
Meral'cim biz burada yaşamaya devam edeceğiz. O yüzden gıcıklık yapmazsan sevinirim.
Ne yaptım ki şimdi ya? Alın size su. Bak.
Sabah sabah ya.